Burada bir plak şirketi var Ankara'da. Bir gün geldi buraya, babası filan vefat etmiş. Elinde de çok kıymetli bir arşiv var. Yani şirketin sahibi bu. Yani o 70'li yıllarda, 80'li yıllarda bir sürü sanatçı çıkaran, mesela İbrahim Tatlıses, ondan sonra böyle tanınmış sanatçılarda büyük kaset yapan firma. Babası ölüyor. Elinde bütün kalıplar, elinde kasetler, masetler hep depoda dolu yani böyle. Dedi ki bana, abi dedi bugün Fenerbahçe maçına gideceğim dedi. Babam vefat etti, bu kasetleri satmam lazım. Kaç lira verirsen ver dedi. Ben de hem şaşırdım hem de üzüldüm ya. Bu kadar kıymetli bir arşivi, bu kadar kıymetli bir şeyi nasıl sen böyle verebilirsin diye. Neyse gittim. Hepsini aldım geldim onların. Ya üzülerek aldım yani. Bak para kazandığım halde çok üzülmüştüm yani. İzzet Altınmeşe'nin bir kaseti var, vereyim mi sana?
İzzet Altınmeşe'nin hangi eski?
Eski evet. Biraz şey yalnız. Tuzlu biraz.
Niye ya biz eski arkadaş ya.
Arkadaşlık da satıldı yani. Mal gitti baba. Al sana İzzet Altınmeşe beyefendi.
Onda şey yoktur ha kabı.
Kabı yok evet. Bakalım içi var mı?
Ya.
Gördün mü? Ulus'ta Ankara'da filan kaset satarlardı böyle. Dükkanların önünde müzikler çalardı böyle. Yeni çıkan kasetler, güzel müzikler filan. Biz orada beklerdik böyle, dinledik. Öğrenci olduğumuz için alamazdık onları, bizi kovarlardı. Beklemeyin buralarda diye. İşte okul bitti filan, ufak tefek para kazanmaya başladım. Kazandıkça da kaset almaya başladım. Yani o hırs var ya içerisinde, hani kaset hırsı var. Alıp alıp biriktirmeye başladım. Bu sefer evde çok birikti kasetler. Yani bazen bir kasetten 5 tane almışım. Aynı kasetten 10 tane almışım. Mesela İbrahim Tatlıses'in serisini almışım. Zeki Müren'in serisini almışım. Her kasetten ikişer tane almışım. Artık evde de koyacak yer kalmadı. Bunu ne yapalım dedik, artık bunun fazlalarını satalım falan dedik. Normalde bu işi yapmıyorduk. Elektronikti bizimki. Onların yanına getirip yanlarında satıyorduk kasetleri falan. İyice birikince artık kasetçiliğe başladık. Öyle devam etti gitti. Kasetin özelliği, kasette yok olma diye bir şey yok. Kırıldı, kabını değiştir. Koptu, yapıştır dinle. Yani ses kaybı yok. Bir de saklaması çok güvenli. Hani çizilme mizilme diye bir davası yok. Mesela pop müzik, arabesk müzik, halk müziği, arguvan müzik, ağıtlar, işte İngilizce müzik, yabancı müzik, Fransız müzik, arguvan müzik filan.
Bizde format çok geniş. Bu müzik işi biliyorsun bunlar şey duygusal işler yani. Hani gönüle hitap eden şeyler, yaşama hitap eden şeyler. Bizim milletimiz mesela işte dağa bakmış bir ağıt yakmış, suya bakmış bir ağıt yakmış, buluta bakmış bir ağıt yakmış. Bizim yerli müziklerimizdeki anlamlar, manalar. Bugün bir Neşet Ertaş düşünün, bir Aşık Veysel düşünün, Mahsuni Şerif düşünün. O kadar derin manalar var ki. Yani bir insanı hakikaten doldurabilecek, eğitebilecek, üniversite eğitimi gösterecek müzikler var. Onu öyle de iddialı söyleyeyim yani. Buraya gelen insanların %90'ı da duygusal insanlar. Mesela çok aradığı bir müzik var, burada buluyor, seviniyor. Bir yakınını kaybetmiş, burada üzülüyor mesela, onun parçasını arıyor. Bir kadıncağız geldi mesela, kocası vefat etmiş. Yıllarca kasetini aramış aramış bulamamış. Burada çok üzüldü mesela. Ben onu 3 ay aradım, o kaseti buldum, depodan verdim ona. Para falan da almadım bak. O kadar memnun kaldı ki yani o memnuniyet trilyonlara değer yani.
Bu dükkana 20 sene önceden beri geliyorum. Ya o bilinmeyen o barak havalar, uzun havalar, işte Bilal Tombaklar, Seyfettin Sucular, Muhlis Akarsu, Neşet Ertaş, onların kasetleri almaya ta Samsun'dan buraya geliyordum ben. Barak havalar için bulunmayan kasetler bunlar. Ya da Mehmet abi de olmayan yer hiçbir yerde olmaz. Mehmet abi de vardır hepsi yani. Ben karışık bile kaset doldurdum buradan 15 sene önce Mehmet abiden. İstanbul'da bulamazsın Mehmet abide olan kasetleri.
Ben buraya 25 yıl, bir çeyrek asır ömrümü verdim. Yani bu iş maddiyat harici çok büyük bir gönül işi. Yani bir hizmet işi, bir kültür işi tabii ki bu. Ben bugün burada bunu yapıyorumdur. Mesela bir başkası müze açmıştır, onu tanıtıyordur. Bir başkası hani birebir insanlarla, halkla ilişkilere girmiştir, onları gençlere anlatıyordur. Bunu korumamız lazım. Bizim tek gayemiz bu. Bütün gençlere ben buradan onu tavsiye ediyorum. Sakın ha geçmişinizi unutmayın. Ozanlarınızı, yazarlarınızı, bütün değerlerinizi, bütün kahramanları araştırın. Geleceğimizle ilgili, ülkemizle ilgili daha güzel şeyler yapın diye tavsiye ederim ben. Ben bütün gayem bu.